Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bulut. Şimdi babamla FIFA 26 oynayacağız.
Düzgün konuşalım.
FIFA 26 oynayacağız. Ama bu sefer
Çarkta daha fazla takım var.
kaç tane?
35 tane. Bak şu aşağıda yazıyor, gördün mü?
35 tane. Evet.
Oradan ekleyebiliyoruz istediklerimizi.
Evet.
Şimdi ilk kimin hakkı olsun?
Senin.
Dur şu kamerayı da şimdi şöyle çekelim aşağı.
Hadi. Evet.
Kimin ne aldığı da şu anlık belli olur.
Evet. Hadi.
İlk benim hakkım mı?
Evet.
Tamam, bastım.
Kimin alsın? Kim aldı? Kim?
Değil, yok. Geri çevir.
Aa, evet.
İki hakkı var herkesin. Bu kim gelirse mecbur direkt alıyorum yani.
Kim gelirse ona bir de Dortmund geliyormuş.
İnşallah kötü bir şey gelmez.
Hayır.
Barcelona. Evet. Benim şimdi Bulut'un şey seçiyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Şurada gözüktü şey. Şöyle elimi uzatayım. Benim de aldım.
Hadi bakalım.
Bayer Leverkusen. Alacak mısın? Geri mi çevireceksin?
Almayacağım.
Tamam.
Hadi inşallah kötü kötü güzel bir kadar gelir. Galatasaray gelir inşallah.
Beşiktaş gelecek.
Aynen. Kim? Paris.
Paris Saint-Germain.
Tamam.
Oo. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Bana Barcelona geldi.
Aa, bu ne be?
Eray'a Paris Saint-Germain. Şeylere başlıyoruz şimdi.
Aa, bu ne?
<laughs> Öyle yapmış abi. Hadi.
Şimdi ben kimdim?
Sen Paris Saint-Germain Fransa Ligi'nde.
Nerede benim? Olmaz.
Bana
Fransa.
da Barcelona.
Aa, yanlışını bastım ya.
Geri yuvarlan.
Doğru, Paris.
Evet.
PSG.
Oo, çekişmeli olacak.
Büyük maç.
İyi şeyler iyi çıktı bu sefer.
Evet.
Kırmızı mı alacaksın? Ben beyaz alayım ya.
Evet. Tamam. Beyaz değil sarı.
Renklerimiz sarı mı?
Hı hı.
Altın rengi gibi bir şey herhalde. Gözüm seçmedim.
Şey yap.
Ha, kamerayı yerimize alalım.
Birazcık üstü al. Bu ne? Baba.
Hı.
Ha.
Bir şey değil, şey deme.
Başlıyor arkadaşlar.
Biraz daha bir saniye arkadaşlar. Yine kameranın tam ayarlayamadım.
Yine geldi ya. Yine geldi bak yine.
Gelsin.
Evet, şimdi açımıza aa, takımlar.
Ne ayarlayacaksın ki? Sanki.
Sen de bak.
Ha, devam. Tamam.
<laughs>
Benlik bir şey yok ya.
Tıkaşvili. Ah, hiçbir şey yapmadı. Tamam o zaman.
Kaleci ne kadar kötüymüş bunun yedek kalecisi. 61 diyor.
84 61.
İnşallah kalecim sakatlanmaz.
Büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız.
İnşallah sakatlanmaz. Bende hızlı olan var. Sende Raphinha hızlı, bir de Dembele bende.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız.
Sende hızlı var şeyin. Nasıl geçti ya?
Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Oraya değil ya. Niye oraya atıyor ya? İçeride adamı atmaya çalışıyorum.
Paris Saint-Germain Barcelona ile karşılaşıyor.
O ne? Doktor mu? Ne işaret çıkıyor?
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Ya Yamal sen niye geri kaçtın? İleri kaçsana. <laughs> Tuşlar mı? Tuş mu?
Vitinha
Bilmiyorum ki. Ben orada şut çekecektim değil mi?
Geriye attığına göre muhtemelen tuşun senin işi. Benim normal.
Yani ben senin normal de. Benimki normal değil.
Değil.
Allah Allah ya.
Yine bulut tuşların şeyi oldu.
bu pas arasıyla rakibin hücumunu
Ne güzel.
Yine tuştan kaynaklı sıkıntı yaşadı.
sonlandırıyor. Rafinha topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını
Bonito.
Adam geri geri kaydı.
engellemeyi başardılar. Orta için uygun bir fırsat.
Offside hocam. Değil mi?
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Allah. <clears throat>
Balde bir anda topu kaybetti. Şimdi uzaklardan bir şut. Üst direkten döndü ve top oyun alanında.
Yeter be sen de direkt.
Ya Yamal
Osman Dembele. Direğin çok üzerinden dışarı gitti.
Osman Emre iyi geldin ha, ben daha kalecini göremedim.
İsabetsiz bir şut.
Gördün.
Göremedim. Şut çekmedim ben daha hiç.
Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Offside mi?
Yok.
Takımını öne geçirme fırsatı ayağına kadar gelmişken yeterince iyi bir vuruş yapamadı. Büyük hayal kırıklığı yaşıyor olmalı.
Yapış.
Müdahalesini yaptı ve topu kaptı.
Artık kırmızı ver onu.
Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir
Bari onu kırmızı olur ya.
Bak yemin ediyorum kırmızı değil.
pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir.
Kırmızı olması lazım ama gole gidiyorum direkt ya.
Bak.
Vermedi ya kırmızı.
Bak.
Normalde onun kırmızı olması lazım.
Yo.
Rafinha'yı vuruyor. Serbest vuruştan gönderdiği
Sağ ol.
Bak ya.
top kaleciye takılıyor.
O kadar da şey yaptım ama yine kalecinin üstüne gitti.
Kalecimi gördün mü?
Araujo topu kaptırıyor.
Çok falso verdi.
Osman Dembele uygun durumdaki arkadaşlarını görebilir.
Nereye atıyorsun be? Osmancığım.
Uzmancığım. Uzman Dembele.
Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları.
Bir daha.
Önemli bir ani hücum şansı.
Kaleci.
Helal lan kaleci.
Kaleci bu topun önünü kesti.
Çıktı. Ya nasıl çık? Hoca niye çıkmıyor ya bu top? Ya da top çıkıyordu.
Ronald Araujo bu pası kesiyor.
Sen benim kaç kere kalemi gördün? Bu iki.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor.
Yattı adamın üstüne ya.
Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar.
Ben ileriden şut çekemiyorum ya.
Osman Dembele.
Yani çekmek istemiyorum gol girmez diye. Sen saçma sapan yerlerden gol atıyorsun.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Ya işte bu.
Gol.
Hadi be.
Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Ne yaptı?
Çok özel bir kurtarış.
Hoca topa değil miydi ya?
Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Yapıştırmışsın ayağıma.
Hakem gecikmeli de olsa sarı kartını çıkarıyor.
Oyunu durdurmayarak yerinde bir karar verdi.
Osman.
Dembele mi lan? Ne iş var Dembele'nin? Değil. Dembele bu.
Önemli bir hücum şansı. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Helal lan kalem.
Kalecinin boyu çok uzun.
Saint-Germain kornerden eşitliği bozmaya çalışacak.
Biraz daha girseydin yapıştırdın herhalde de. Biraz korktun gibime geldi.
Osman Dembele korneri tehlikeli bölgeye gönderdi.
Lan? Ne yaptı o? Takla mı attı? Geri takla mı attı lan?
Ve top çıkıyor. Barcelona taç atışıyla oyunu başlatacak.
Ya babam da top çizgide tutar oyuncuları.
Ona mı atılır o arabası ya?
Barcelona'dan top kaybı.
Sen
Dani Olmo. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
bir seçiyor. Yamal yat yat. Birazdan yatacaksın. Bacı, bacı.
Paris Saint-Germain topu rakibe kaptırıyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Dani Olmo bu topun gol olmasına izin vermedi.
Ne için vurdun ya?
Kaleci neyini seviniyorsun? Zaten
Ceza sahasına doğru gönderdi. Ender gördüğümüz vuruşlardan birini tercih etti ama isabeti bulamadı.
Gol. Penaltı.
aynen.
İstediği sonucu alamadı.
50 almalısın ki.
Ya.
Joao Neves.
Adamı çekti, iyi vuramadı o yüzden.
Paris Saint-Germain topun kontrolünü kaybetti.
Lan.
Daha kaç kaç?
Ya 0-0.
Nasıl bu kadar çekişmeye gidebilir?
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini
Nasıl bu kadar çekişmeye
Hadi be.
engelliyor.
gidebilir?
Koş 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 koş.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Blade.
Bir şut ve bu topu geçirmiyor.
Savunmadan muhteşem bir hamle. Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Hadi Lewandowski, hadi be, hadi be.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Önemli bir kontra şansı.
Yes.
Penaltı.
Aynen.
Ve hakem penaltıyı veriyor.
Ne? Ne
<laughs>
Öne geçmek için büyük bir
yaptı?
Nasıl ne yaptım? Kartla görecek o.
fırsat yakaladılar. Hem penaltı hem de
Kırmızı yedi.
Kırmızı kart.
ikinci sarı karttan kırmızı.
Ben bir şey yapmadım ki.
Sarı kartlı
Kaydın ya.
Bir.
oyuncu bu müdahale denemesiyle büyük risk aldı.
Ne?
Şimdi
Şu tarafa
Söylemem.
bunun bedelini tüm
değil mi?
Söylemem.
takım ağır ödeyebilir.
Maçın ilk golünü atabilir.
Bacım, bacım.
Ve top ağlarda.
Bacım.
Ya şey olmuyor.
Soğukkanlı bir penaltı vuruşuyla finaldeki gol perdesini açıyor.
Ne olmuyor? Yanlışa bastın. Onlara birine basacaktım bunu çekip. Yine Eray kırmızı kartını yedi.
Tabii ki de hakemin.
Tabii tabii.
Hakemin şeyiyle.
Ulan adamı ayağına kaydın ya.
Saint-Germain başlama vuruşunu yapıyor ve
Yanına yana koşarken.
Ben hiçbir şey
oyunu hareketlendiriyor.
Nasıl hiçbir şey yapmadım ya?
Bir gol farkla yenik durumdalar.
para basmadım bile.
Aynen kendi kendine kaydı ya.
Pas düşündü.
Gol.
Bu da 2. Hadi be.
Adeta uzadı ve müthiş kurtardı.
Bayağı bir güzel iki. Bayağı bir güzel iki. Beğendim.
Bacım.
Bacı.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı.
2.
Aynen iki.
Hayır.
Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı.
Kapatın, kapatın, kapatın.
Sen daha güzel oynamaya başladın. Hoca!
Müdahalesi topa değil rakibine oluyor.
Yeter be hoca!
Kart görme ihtimali yüksek.
Bakalım.
Ha, yanlışlıkla bastım ya.
E, B, B. Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
Hayır.
Desire Doué rakip yarı sahada topu taşıyor. Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
Hayır. Hayır. Lewandowski indir be gülüm.
Ve bir dakikalık duraklama oynanacak.
Yemeyelim duraklamadı.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Yeme yeme hop.
Sizin takım çok güçlü ya.
Şimdi beraberlik fırsatı.
Bırak bitir hoca. Bitti.
Bak hadi iyice çıkart.
Muhteşem bir kurtarış yaptı.
Ya kalecim yok. 61 mi ne benim direkt kaleci?
E bir şey olmaz.
He oldu.
Ne olacak? Hoca. Oh.
Zaten bitirecek değil, koşasım da olmadı.
Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Ha?
İlk yarı bitti.
Evet.
Kendim ilerleyecektim de hakem zaten bitirir dedim. Hiç şey yapmadım o yüzden.
Başarılar.
Başarılar.
Ben yeneceğim.
Bakacağız.
Dembele ile şimdi atacağım. İzle.
Bakacağız.
İzle şimdi nasıl Dembele ile atıyorum.
Ve ikinci 45 dakikanın başlama vuruşu yapıldı.
Sen de Lewandowski ile atıyorum.
Barcelona soyunma odasına moralli gitmişti ve bir gol farklı önde.
Ne dedim ben?
Dembele.
Ne dedim ben?
Ya.
Dembele ile atarım demedim mi?
Finalde skora dengeyi getiriyorlar ve heyecan
Kaydım da geç kaldı ya.
Aşkım çok pardon.
artıyor.
Don ben düştüm balkondan.
Gole bir kez daha Bakalım.
Nasıl?
Savunmayı şık bir çalımla oyundan
He?
Mükemmel.
düşürüyor.
Dembele ile sağa sola, üstten alta.
Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen
Osman Dembele kaleye vurdu.
Aa, iyi daha.
Sert bir top gönderdi ama
Kimmiş? Ya
Lamine
direğin
oldu.
Yamal.
üstünden dışarı gitti. Gole çok yaklaştı.
87. Kaleci çok uzun ya. Değil mi?
Ama kalecinin boyları hep aynı ya. Mecbur 2 metre falan olmaları lazım.
Osman Dembele tehlikeli
1.90 2 metre.
Uy!
vurdu.
O nasıl gol ya?
Osman Dembele, Osman Dembele.
Gol! Finalde öne geçerek şampiyonluğa bir adım daha yaklaşıyorlar.
Çok iyi goldü. Bekle izleyelim mi?
Bak oradan pas verdim.
şimdi golün tekrarını izliyoruz.
Niye bastın?
Ben basmadım.
Oradan vurmasını biz de beklemiyorduk.
Topu hiç durdurmadan gelişine vurdum.
Ama öyle bir vuruş yaptı ki kaleci çaresiz kaldı.
Topu durdurmadım bile. Sadece gelişine vurdum. Kaleci.
Barcelona'dan top kaybı.
Bir tane atmam lazım.
Hayır. Tamam, bravo. Ben şimdi yine bir Osmanlı atayım da sen gör.
Beraberlik golü olabilir.
Offside mi?
Ve hakem bu pozisyon için offside kararı veriyor.
Ben de şimdi bir Osmanlı atayım da sen gör. Değil mi?
Atma atma.
Atacağım, atacağım.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor.
O ne lan? Adam füze gönderdi.
Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Dani Olmo.
Hakime, hakime.
Lewandowski bu hücumu
Yes.
Ya nasıl?
yönlendirmeye çalışıyor.
Nasıl offside ya?
Hakem oyunu durduruyor. Offside kararı geldi.
Kesin offside yok da ya.
Paris Saint-Germain top kaybı yaptı.
Vermiş yine hakem parayı.
Sen mi veriyorsun, ben mi?
Rakibine karşı etkili oldu.
Ben vermişim parayı. Ya!
Ve top ağlara gidiyor. Fark 2 oluyor.
Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan.
Finalde büyük avantaj elde ediyorlar.
Bak Lamine Yamal'la topu durdurmadan şut çek.
Ve skor 3-1'e geliyor.
Aynı bunun gibi atarsın.
Bu pasın hedefi Lewandowski.
Kırmızı.
İkinci kırmızı.
Hadi yavrum. İkinci kırmızı yedi bari şey yapayım ya.
İki tane defansım gitti. Zaten benim iki tane defansım. Gol.
Kaleci topu iyi takip etti ve bu frikiyi kurtardı.
Ne oldu lan? Dembele senin savunmada ne işin var?
Ve hakemden offside kararı geliyor.
Ne offside ya?
<laughs> Şimdi hakim... Oğlum ne oluyor?
Ya. Zaten onunla attım, ne oluyor?
Desire Doué.
Ben hiçbir şey basmadım.
Müdahalenin zamanlaması başarılı.
Paco.
Ya!
Hakem faulü veriyor. Paris Saint-Germain serbest vuruş
Ben foul yaptım.
Evet.
kullanacak.
Adımı şöyle yaptım.
E yapsa Allah Allah omuzla.
Omuz atıyorsun işte.
Tam zamanında araya giriyor.
As bak vur.
Etkili bir pas olabilir. Lamine Yamal şutunu çekti. Ve bu
Ya
Ben sana biliyorum.
topu kurtarıp kontrol ediyor.
ben kesin gol atmaya çalışıyorum. Öyle uzaktan rastgele değil. Yeniliyorum çünkü. Deneme şansım yok şu anda benim.
Joao Neves. İyi bir ara pası düşüncesi. İyi bir pas denedi.
Ya.
Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi.
Hocam.
Ya.
Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir.
Keşke kaymasaydım ya.
Allah Allah ya. Deliye bak.
Aslında önüne doğru kaymak istedim de olmadı.
Nasıl ya?
Paris Saint-Germain topu rakibe kaptırıyor.
Öyle bir önüne kayma mı olur?
Frenkie de Jong'un etrafında takım arkadaşları var. Frenkie de Jong harika bir ara pası gönderdi.
Gol. Çak.
Offside.
Offside.
Ve farkı bire indiren golü
Yes.
Aha değilmiş.
buldular.
<laughs>
Müthiş bir mücadele izliyoruz.
Çak. Bak ben şimdi sen kapıyı çıkardın.
Offside sandım da öbür adam offside'daydı herhalde.
Ve bu gol
Yok, kimse çıkarmadı mı?
Bakayım bir.
Orada.
Aa. Ben de Paco gitmiş.
Bak.
Morgan gitmiş.
Senin defans istersen şey yap. Senin ortası çok boş ya.
yeniden ekran.
Olur.
Kenar adamları ortaya al.
Ne yapacağım?
Bak ver. Şimdi şöyle yapabiliriz. Defansta adam olsun diyorsan eğer. Buraya da stoper ve şunu al. Ha. Defansta adam şey olsun hiç olmazsa gol yemez.
Tamam.
Hemen hemen geçemem yani.
<laughs> Zaten sen de onunla benim savunmanın şeyinden attın.
Pozisyonun başında Frenkie de Jong tehlikeli bir ara
Aynen
Benim savunma.
pası gönderiyor.
ortası boş olduğu için her ara
Sonrasında topu alan
Oha.
pasım şey oldu.
oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Senin şimdi orta sahan biraz şey. Ama önemli olan senin şu anda golü korumak zaten.
Osman Dembele kaleye vurdu. Müthiş uzandı ve üstten kornere çeldi.
Gol atmaktan ziyade. O yüzden orta sahanın şey
Konuşurken ben
Dembele köşe vuruşundan içeriği düşündü.
olması önemli değil.
Ön alanda baskı sonuç veriyor.
Tamam.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Lamine Yamal çok ince bir pas verdi.
gol.
Bu gol kıl payı
Penaltı.
Ne?
kaçıyor.
Ha değilmiş ya.
Bu pozisyonda şans kaleciden yana.
Baba kendisini yere atıyor.
Çok tehlikeli bir karşı ataktı.
Yere atmıyor be. Topu vurduktan sonra kayınca çarptı herhalde ayağını da.
İsabetli bir vuruş olsa şu anda golü kutluyor olabilirlerdi.
Barcelona hücumda vites yükseltiyor.
Yes.
Kaleci bu topa
Hadi.
Güzel var.
müdahalesini yapıyor.
Uş.
Kaleciden harika bir kurtarış izledik.
Kalecinin kafasına vurdum.
Niye bakıyorsun?
Ardından da topu rahatça kontrol etti.
Utanmıyor musun?
Niye utanacağım lan?
Öncelikle net bir gol fırsatını engelledi. Sonra da takımını rahatlattı.
Skoru eşitlemek için mutlak
Gol.
Hadi be.
fırsat.
Gol be.
Ve top ağlara
Ya.
Verme offside verme.
gidiyor.
Tamam.
Finalde şimdi durum beraber.
Oh, 3-3.
Ben şimdi bir şeyle atayım da sen gör.
Osman'la mı?
Hı hı.
Dembele'li Osman.
Fark giderek açılsa da havlu atmadılar ve sonunda beraberliği buldular.
Oh.
Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Şunu aldır şunu. Ya Kadir niye?
Kaleci niye yatıyorsun yere ya?
Tam ben de onu diyeceğim.
Hücum bölgesinde basarak topu kazandılar.
Yapma, yapma, hayır. Hayır tut.
Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir.
Bak kaleciye çıkar lütfen.
Ve kaleci kurtarıyor.
61'de kaleci ya.
Seyir zevki açısından gerçekten nefis bir maç izliyoruz.
Ha ne diyorsun? Ha?
İki takım da pozisyona giriyor ve şu anda eşit durumdalar.
Geç onu iş be. Geç onu be Levoşko. Lewandowski geç onu be.
Kalecinin bu hatası pahalıya mal
Lan?
Hadi ya!
olabilir. Oldukça kuvvetli bir vuruş yaptı ama top
Nasıl ya?
Ama çok benzetmişler.
direkten dışarı gidiyor.
Çerçeveyi
Ya
Değil mi?
bulsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi.
atsam iyiydi ya.
Olsun.
Barcelona son dakikalarda
Olsun.
Ne yaptın lan?
bir gol bularak öne geçmek istiyor.
Dembele. Osman'e Dembele. Osman'e.
İyi bir yerde araya girdi ve
Ha?
Osman'e.
şimdi atak şansı olabilir.
Osman'e Dembele. Sessizlik. Sessizlik. Sessizlik.
Ya niye vurdun orada?
Kaleci kurtardı ama top hala
Sessizlik.
Bir gol de atmam lazım.
oyunda.
Berabere şu anda.
Osman Dembele net bir müdahale yapıyor.
İstemiyorum. Hayır. Hayır. Yapma. Hayır. Hayır. Oh.
Nereye atıyorsun ya?
Niye oraya attın?
Ben yemin ediyorum ki Dembele atmak istedim.
Dani Olmo rakibin pasını önlüyor.
Kim ya bu?
Harika bir reaksiyon.
Levişko ya.
Topu çok iyi takip etti.
Levindişko ya.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
<laughs> Hemen de ya.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Kaçsanıza babuşko araya ya. Kaçın araya ya. Hayır. Hayır.
Paris Saint-Germain hücuma
Bacı.
Bacı, bacı,
Bu nasıl gol?
finalin son bölümünde çok önemli bir golle öne geçmeyi başardılar.
bacı. Ehe, ehe. Bacı, bacı,
Barcelona son dakikalarda beraberlik golünü buldu.
bacı, bacı,
Ya at be. At be.
bacım, bacım, bacım,
Bu pozisyon kaçtı. Ekranları başından birçok kişi bu pozisyona
Pisleşme lan.
bacım,
Hadi be.
gol demişti.
Ve top kalecinin ellerinde kalıyor.
bacım, bacım. Şimdi ben bir tane daha öğreteyim hemen. Hayır.
Kontratak fırsatı yakalıyorlar.
Hayır. Gol. Gol be.
Orada gol!
Bacım, bacım.
Dani Olmo.
Girerken beraberliği buldular.
Yapma. Hayır.
Atamazsın, atamazsın Bulut.
Barcelona topu tutamadı.
Aa.
Hadi hoca bitir. Bitir hoca. Hayır.
Barcelona son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor.
Gol be!
Ve top ağlarda gol!
Gol be!
Daha vaktim var.
Karşılaşmanın son bölümüne önde giriyorlar.
Yok. 3'e 3. Geçti hatta.
Büyük coşku yaşanıyor.
Başlayacağım ve bitecek.
Rafinha.
Ve karşılaşmanın son düdüğü çalıyor.
Güzeldi, güzeldi. İyi çekişmeli geçti. 9
Barcelona
Ya çok
kişi olmana rağmen iyi şey oldu.
UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
kötüydüm ya.
9 kişi ne oldu? 9 kişi olduktan sonra zaten sen gol atmaya başladın.
8'dim.
8'den 2 kişi yıktı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Videolarımıza like atarsanız seviniriz. Oynamasını istediğiniz takımlar varsa yorumlara yazarsanız.
Çok sevindim.
Evet. Şu da minik kalp. Yap lan.